Şu bebekçiliği.
Arkadaşlar hepinize merhaba.
Ben girdiğim için.
O piti piti yapacağız şimdi, yesim oyunu mu yoksa bu?
Bebekçilik mi?
Evet, bebekçilik.
Şu bebekçilik olsun şakacıktan.
Tamam.
Hadi. Oo.
Dur ben sayacağım ben.
Ya.
O piti piti, karameli sepeti, teyazi yastık, cimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Dik dik dik. Anne çorabımı dik. Resim oyunu çıktı arkadaşlar gördüğünüz. Kankamdan giriyorum. Kankam girmiş benden ilk önce. Resim oyununda ne yapacağız arkadaşlar? Resim yapacağız yani resim oyunu ismini de belirleyeyim size isterseniz. Bildiğin bakın böyle işte.
Merhaba arkadaşlar. Buradaki benim.
Ben videoyu attığımızdan sonra Google'a yani <laughs> videoyu attığım zaman ismini yazarım, tamam mı arkadaşlar? Şimdi bekliyoruz sürenin. Oha, yüz saniye mi? yüz saniyede bekleyeceğiz mi yani biz? Kilodum yak ya. Kanka ben çıkıp geliyorum şimdi. Evet arkadaşlar ya.
Ben de bir şey yapıp geliyorum.
Ben pantolonumu giymem lazım. Benim pantolonum niye böyleyse. Gördüğünüz arkadaşlar Robux'um sıfır.
Avokado.
Çünkü oyunu sildim. Eskiden Robux'um çoktu.
Biraz avokado yiyecekmiş benden yani.
Çünkü Robux'um indi. Çünkü sildim. Robux almak istemiyorum. Annem bana bağırıyor işte aldım.
O ne biliyor O ne biliyor avokadoyu?
Ama artık almayacağım.
Ne bileyim biliyor musun?
Şimdi üstler yere. Hmm.
Al Eloş.
Bence şu üstü alsaydık bence daha iyi olurdu. Evet, o üstü alalım arkadaşlar, ne kadar iyi. O nerede? Evet. Bakın ondan sonra bunu aldığımızdan sonra üst yere.
Ela al yedirelim.
Kral.
Yiyecek mi?
Kral be.
Geliyorum ben hemen. Bak makinem de öylece kaldı.
Annemin ses çıkıyor ya.
Heh, şunu da bana sera streç alayım şuradan. Bir de su doldurayım sana.
Arkadaşlar bana like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Ne güzel olur. Ondan sonra yatça yapabilirsiniz derken kötü oldu. Yok ya. Geri vazgeçtim. Vazgeçmezdim. Geri.
Başlıyor.
Tamam, geliyorum. Başlatmış. Aa, geç kaldık. Vay be, geç kalırmışız da böyle arkadaşlar. Süper be.
Ela al anneciğim.
Arkadaşlar yeni paylaşmıştım yani şeyimi falan filan.
Ben de
Bakın beni eklemek istiyorsunuz.
Ben hemen geliyorum. Şu ıslak kaldı. Parkeyi de kaldı.
Ekleyeceğim ben siz. Siz bana isteğinizi gönderin.
Yavaş yavaş azar azar yedirmeye
Ben sizi ekliyorum zaten. Abi böyle böyle eklem eklemiyorsunuz bizi falan demeyin işte.
Hayır pantolon bir kere.
Ekleriz biz sizi. Öyle bir adam olmam ben. Vay be, nasıl bir adam.
Evet.
Bu arada bu şekeri yiyince ilaç, ilaç şekeri.
İlaç şekerim.
Gerçekten karışık hepsi. Ya bunun ne için?
Aa, kalpçi çıktı.
Yani ver, o çok karışık, karışık şeker o. Al sen çilekli ye, ben bunu yiyeyim.
Karışık şekerim. Ben niye çilek diyorum kendime? Şimdi kankam neredeymiş? Kankam zaten hiçbir...
Ve kazananlar hiç kimse. Ne?
Oo!
Ben de kazanmışım.
Ev diyor la.
Ya ya.
Ev diyor. Ev ben, ben evde çok iyiydim ya. Ben evde çok iyiyim arkadaşlar yani.
Ben de çok iyiyim.
Şimdi bekleyeceğiz mi yani? yüz yirmi saniye, otuz, kırk, elli, altmış, seksen, doksan. Aa! Bu ne lan? İlk defa görüyorum böyle. Ay!
Evet arkadaşlar.
Çık çık. Düşemiyorum ya. Çıkamıyorum, çıkamıyorum. Çık. <laughs> Kanka ben burada kaldım. İşte boku yedik arkadaşlar. Ne çizeceğiz? Dünya. Dünya.
Dünya.
Nasıl ya? Apartman çizelim.
Dünya.
Dünya mı çizeceğiz?
Eee, kapıyı çekiyor.
Çizeceğiz. Kopyacı. Evet, kopya çekerim ben. Kopyacıyım birazcık. Dünya birazcık mavi, siyah, altmış, seksen, doksan. Şöyle siyah boyatalım. Ama çok kalın olmasın.
Biraz şunu giy ayağına.
Birazcık şöyle. Evet, hop. Dünya böyle mi olacak? <laughs> Sil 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 sil.
Bu arada süre çok az.
Yeniden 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 yeniden. Süre mi? Oha.
Süre var ya.
iki yüz tane. Nasıl az ya? Çok. Evet. Şimdi dünya olmazsa olmaz. Yeşil. Bakın dünyayı ben güzel çizerim ha. Bana inanmayın. Şöyle dünyada şöyle birazcık sollanıyor. Evet. Şimdi dünya böyle oldu arkadaşlar. Yok ya. Arkadaşlar çok kötü. Dünya ben çizemem ya.
Ben tamamladım.
Sen nasıl tamamladın be?
Hayır.
Kanka ne olur bir kopya ver.
Yok.
Vermiyor da ya. İşkiyatçı.
Anne yemiyor.
Annesine söyle işte. Dünya böyle mi olsun yani istiyorsun kanka?
Of. Oo, ben büyülü çiziyorum.
Şimdi ben bir ilaç var. Bu ne ya? Şeker ilaçmış.
Şeker ilaç mı?
Evet. Çok uzun video olmasın ha.
Evet, uzun video olunca atılmıyor arkadaşlar.
Tamam yeterli video çok yaptım.
Nasıl ya? Daha yeni başladık arkadaşlar değil mi? Vallahi çok olmadı ya. Abi çok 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 çok. Boya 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 boya.
Ee, sen bunu bilirsen ilaç.
İlaç mı? Ha niye yiyor o zaman ilaçla? Boya boya ya.
Ye de gör.
<laughs> Dünyam böyle oldu arkadaşlar. Hiç sevmem. Aa iyi. dört puanı falan eder.
O benimkiydi.
Nasıl lan?
Şaka şaka, bu benimki değil ki.
Manyak.
Bu seninki.
Ben iki, ben iki, ben iki. Dünyayı nasıl çizeriz biz ki? Kimin?
Benimki.
beş ve beş mi? Şeker koktu burası. Arkadaşlar şeker yemeyin, dişiniz sağlıklı olur. Şeker sağlıksız. Meyveler sağlıklı. Onları yemeyi unutmayın. Kankam birazcık böyle dedi. Şeker yiyor. Bu ne? Kimin lan bu?
Hı.
üç puanı hak eder. Değil mi arkadaşlar?
Bence.
Hı.
Ya ya.
Hmm, bakalım kim çıkacak arkadaşlar.
Ya ya.
Bu ne? dört puanı hak eder. Ben sevmedim o kadar. Ne be?
Hmm. Güzel.
bir puan.
Beşte beş.
Ben de bir puan hak eder. Değil mi arkadaşlar? Çok kötü çizmiş ağacı falan. Ben olsam güzel çizerdim.
Ve kazanan ben.
Imposter.
Bu nasıl kazanıyor şu buradan abla?
on altı puan yapmış.
Kaç, kaç puan aldı? Emir ya! Ben hırkamı çıkarmam lazım. Hep Emir mama yaptı.
<laughs>
Üstüme iyi ki bulaştırmadı. Bulaştırsa mıyım?
Arkadaşlar ben şurada top oynayacağım. Git la, ben top oynayalım. Git la.
Hadi atın kaleyi, ben buradayım.
La bir git.
Woo!
Orada ne yapıyorsun ya?
Top oynuyoruz, maç oynuyoruz. Ya oynayamıyorum hani hiç.
Ya ya.
Ne çizeceğiz? Fare. Fare ne ya?
Fare mi? Nasıl çiziyor?
Fare. Oha fare ne lan? Biz fareyi nasıl çizek? Bildiğin siyah fare. Fare daha gerçekçi olmadı mı? Gerçekçi oldu arkadaşlar fare. Şöyle. Bakın gözü kaybolacak. Gözü yok. Gözü yok farenin. Olmaz da olmaz. Tabii ki de gözü olacak işte arkadaş. Beyaz renk. Abi gri renk mi olsun ilk defa? Beyaz renki. Ah. Yok. Yok olmadı. Silelim.
Benimki çok güzel oldu ya. Ya sen daha yapamadın mı? Süre çok az kaldı ki.
Güzel olmadı ki. Nasıl ya?
Anne ağlıyor ve yemiyor. Zorladım yemiyor. İşte rush.
Ya arkadaşlar süre çok az kaldı ya.
Tamam artık videoyu bitirelim. Çok fazla oldu.
Yok ya.
Ya ya. Ben top oynuyorum.
Ya ya.
Bitirdim.
Ben Kur'an çarpsın on numara, neyfim neyfim on numara. Hayatı üstün on numara, neyfim neyfim.
Biraz oyun bit, oyun e, videoyu durdur, ben şarkı söyleyeyim.
Niye ya? Olmaz da. Doğrudur ama.
Ay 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 ay.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi farem böyle.
Hadi.
Fare!
Ay düştüm. O burası ne güzel.
Fa. Fa.
Do, re, mi, fa, sol, Yaşardım
Ne? Fare. Fare canım fare.
Fare canım fare fare fare.
Fare. Fare yazdım. Fare canım fare.
Yıldızın kaç? O ne be? Fare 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 fare.
Süre bitti. Al işte. İşte böyle arkadaşlar. Buraya bir puan hak et.
Güzel çizmiş.
Ya da iki, iki, iki.
Fare fare beş puan.
İki puan. Ne beş puanı ya? Beş puan hak etmiyor ki.
Hak ediyor. Hak ediyor.
Hayır bana ne?
Bu seninki.
Hak, benim.
Beğendim. Asılsa sen üç puan hak ediyorsun.
Üç puanı mı hak ediyorum?
üç puan verdim.
Niye ya? Öyle.
Ya da bir sürü. Fare yazmış bu. Bu da benimki.
Aa. Ben de seninki sanmadım.
Güzel mi?
Güzel çizmişsin ha. Sayılır.
Sayılır mı? Seninki sayılır.
Güzel yani, güzel güzel. Sayılır.
O çok kötü. üç puan hak etti.
dört puan bence.
üç puan.
Bence dört. Bence dört değil mi arkadaşlar? dört puan. Ya, e, ama ben bu yaratığı tanıyorum. İnsanları falan yiyor falan. Değil mi arkadaşlar?
Ya ya. Bu ne?
Pasta.
Pasta. Aa, pasta, pasta.
Çok puan. Kesin bu kazanır.
Pasta. İlk defa mı gördüm pasta çocuğum?
Fare ilk defa yazıyorum arkadaşlar.
Bu ne?
Fare bildim. Güzel.
Hı, güzel fare çizmiş.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın bildirimler için. Ve görüşürüz.
Ya şu kazanını da merak ederler arkadaşlar.
Tamam hadi. Ondan sonra kapatırız arkadaşlar videoyu. Aa. Ya yıldız hak edelim.
Anne ağlıyor.
Peki. Bir tane.
Bir puan.
Puan.
Kaç puan verdin?
Bir bir.
Bence de bir.
Çok kötü olmuş.
Bir hak ediyor. Sonra videoyu kapatırız arkadaşlar. Ay buranız olmuşum.
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Ve ve bye bye. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ve görüşürüz. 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 Bye bye.